Anlaşıldı, 48 22 54 bölge yakın
Şimdi BP Petrol'ün oradan seni durdurmadık mı? Niye kaçtın sen bizden? He? Niye buraya geldik o zaman beraber? Bak,
Şoför koltuğunda sen vardın.
beraber kaçtık.
Sonra ayrıldın. Kaçtın.
Kardeşim. Tamam, üflüyor musun? Sen üfle şunu.
Sen üfleyin.
Tamam üfle bir saniye.
Derin nefes al, tek seferde.
Yavaş
yavaş yavaş yavaş yavaş.
O zaman tamam, işlemini yapıyoruz zaten. He? Diğer nerede diğer?